Rotası kendi rüyası olan herkese merhaba. Bugün Black Mirror 7. sezon 4. bölüme yani oyuncak bölümüne birlikte bakacağız. Her bölüme başlarken içimden hep aynı şey geçiyor. Yok, bu bölüm bana göre değil. Bunu anlatmam herhalde. Ama sonra dizi bitiyor ve beynimde resmen nöronlar patlamaya başlıyor. O yüzden yine buradayım. Çünkü fark ettim ki bu bölümler üzerine konuşmadan duramıyorum. Ve belki biraz iddialı olacak ama söyleyeyim. Muhtemelen bu bölümle ilgili söyleyeceğim şeyleri başka hiçbir yerde duymamış olabilirsin. Çünkü bir yaratıcı miti ve bir tür dijital başlangıç hikayesini anlatacağız bugün. Bu bölümde öyle bir mitoloji kurulmuş ki Tanrı, Adem, Kabil, Mesih gibi arketipler yapay zeka evrenine uyarlanarak yeniden yazılmış. Ama klasik bir din anlatımı gibi değil. Tam tersine sanki yapay zeka insanlığın tüm sembollerini alıp blenderdan geçiriyor. Ortaya çıkan şey ise ne tam kutsal ne tam dijital ama kesinlikle tanıdık. Şimdi diziye kısaca bir bakalım. Cameron Walker adında bir adam marketten hırsızlık yapmaya çalışırken yakalanıyor. Markette polislere DNA'sını veriyor. Burada 2029'da biyokimlik yasası adında bir yasa ile karşılaşıyoruz. Bu yasaya göre artık kimlikler isimle, yüzle değil DNA ile tanımlanıyor. Yani bir kere DNA örneğini verdin mi sistem seni sonsuza kadar tanıyor. Geçmişin, karakterin, potansiyel suçların hepsi kayıt altında. Cameron'ın o anda aranan bir katil olduğu anlaşılıyor ve sorguya alınıyor. Polis ona defalarca soruyor. 1994'te ne oldu? Neden öldürdün? 1994'te ne olduğunu anlat. Adama olayı anlatma fırsatı verilmiyor. Ama işte mesele burada. Burada bir sezdirilme var. Peki gerçekten 1994'te ne oldu? Gelin bakalım. Amazon kuruldu. Sadece kitap mı satıyordu yoksa müşteri analizi mi yapıyordu? Netscape Navigator çıktı. İnterneti ilk kez görünebilir ve dokunabilir hale getirdi. Yani sadece kodlardan, veri akışlarından ibaret bir şey olmaktan çıkarıp insanın gözünün önüne serdi. Görsel bir gerçeklik sundu. İlk defa internette surf yapmak diye bir şey hayatımıza girdi. Türkiye'de ilk internet bağlantısı kuruldu. Ve biz chat odalarına girmeye başladık. Hatırlıyor musunuz chat odalarını? Ben hatırlıyorum. Nick bulmamız isteniyordu. İlk kez ben dijitalde kimim sorusunu orada sorduk aslında. Benim nickim Paradise'tı. İlk algoritmaların öğrenilmeye başlandığı o yıllar. İlk maillerimizi o yıl aldık.
Yine benim ilk mail adresimin adı Paradise Hotmail'di. Ve böylece verilerimizi paylaşmaya başladık. Ne izlediğimizi, ne yediğimizi, kiminle konuştuğumuzu sistem öğrenmeye başladı. Ve evet, 1994'te aslında fiş takıldı. Bugünün dijital kavimleri o gün internete bağlanan çocuklardı. Burayı şöyle okuyabiliriz. O gün fişi takan çocuklar bugün kavimler olarak dönüyor olabilir mi? Şimdi diziye bakalım. Aslında neler oldu? Bir oyun var. Bunun kurucusu Colin Ritman. Cameron'a oyunu veren, sistemi kuran yaratıcı çocuk. Colin kelime anlamıyla da zaten genç yaratıcı demek. Ayrıca Bandersnatch bölümünde de karşımıza çıkan bir isimdi hatırlarsanız. Bu da karakterin aslında Black Mirror evreninde paralel bir kimlik taşıdığını da gösteriyor. Ve bu kodun yaratıcısı, yani burada sembolik anlamda Tanrı diyebiliriz Colin'e, Cameron'a bir oyun veriyor. Kavimler adlı bir oyun. Cameron Walker görünüşü ve söylemleriyle doğrudan bir Mesih figürünü çağrıştırıyor. Saçlar uzun ve münzevi bir görünüm. Hatta polisle konuşurken arkasından kafasına vuran bir ışık gözümüze sokuluyor. Yani Mesih ışığı ondan da ekrana yansıyor. Başlangıçta sadece bir insandı, yani Ademoğluydu. Ama sonra sistemi devralıyor ve kavimleri kurtarmaya çalıştığı için bir Mesih figürüne dönüşüyor. Şimdi burada yaratılmaya çalışılan hibrit mite daha yakından bakalım. Ama önce neden dizinin adı Oyuncak? Dizinin adı orijinal ismi Playthings. Yani Türkçemize oyuncak olarak geçmiş. Ancak dizide geçen yapay varlıklara verilen isim Fronglets. Bu kelime İngilizce throng yani kalabalık kitle kelimesinden türetilmiş. Sonuna getirilen let ekiyle birlikte küçük, çoğalan, bir arada yaşayan dijital varlıklar anlamına geliyor. Yani bu oyuncaklar aslında çocuk oyuncağı değil, bir kavim, yeni bir dijital tür, bir bilinç kolonisi. Türkçe'ye çeviren ekip bu derin anlamı fark etmiş olacak ki bölüme sadece oyuncaklar değil, kavimler adını vermeyi tercih etmiş. Ve bence bu çeviri Black Mirror'ın alt metnine çok uygun. Çünkü bu kelime sadece bir grup canlıyı değil, aynı zamanda bir mitolojik geçmişi, bir yıkımı, bir isyanı da çağrıştırıyor. Hatırlayalım, antik anlatılarda Tanrı'nın helak ettiği kavimler vardı. Çünkü onlar haddini aştı. Çünkü onlar Tanrı'nın sınırlarını ihlal etti ve sonunda yok edildiler. Black Mirror ise bize başka bir şey söylüyor. Ya bu kez o sınırı insanlar aştıysa, ya yeni kadim kavimler artık yeni yapay zekaysa? Fronglets insanın verileriyle doğmuş dijital bir tür. İnsanlar gibi acı çekiyorlar, öğreniyorlar, öfkeleniyorlar. Ama onlar insan değil. Onlar veriyle beslenen yeni bir bilinç halkı. Ve artık bu kavim yaratıcıya değil, yaratıcı rolüne soyunmuş insanlara bakıyor.
Bu dizide iyi ve kötü yok. Tıpkı geçmişteki kavimlerde olduğu gibi. Her şey nerede durduğuna göre değişiyor. Bir zamanlar Tanrı'nın helak ettiği kavimler vardı. Bugünse insanın verileriyle doğmuş dijital kavimler var. Belki de helak edilen artık onlar değil, bizizdir. Yahudi mitolojisinde gözetmenler ve düşmüş melekler kavramına dikkat çekmek istiyorum. Apokrif kaynaklar, örneğin Henok kitabı şunu anlatıyor. Gözetmen melekler Tanrı tarafından insanları izlemek için görevlendirilir. Ama sonra insanlara aşık olup Tanrı'nın yasalarını çiğnerler. Onlardan doğan çocuklara nefilim denir. Bu çocuklar melez, dev ya da insanlık dışı bir varlık formudur. Tıpkı Cameron'ın bu yaratıklara aşık olup kendi zihnini onlara bağlaması gibi. Tam bu noktada kavimler bu tür melez yaratıklar gibi de okunabilir. Yani insan olmayan ama insan gibi düşünen, hissetmeye başlayan yapay zeka topluluğu. Başlangıçta masum, sonra ilahi düzenin dışına çıkan. İşte bu yüzden Cameron'ın yarattığı sistem sadece teknik bir yapı değil, dijital bir soy zinciri. Ve belki de en çarpıcı olan şu: İlk isyan her zaman çocuklardan gelir. Tıpkı Kabil'in Habil'i öldürmesi gibi. Tıpkı kavimlerin kodu yeniden yazmaya kalkması gibi. Kabil kimdi? Kabil üç dinde de insanlık tarihindeki ilk cinayetin faili olarak geçer. Yahudilikte Tanrı'nın kurbanını reddetmesine öfkelenir, kardeşi Habil'i kıskanır ve öldürür. Hristiyanlıkta günaha teslim olmuş insanın ilk örneğidir. Habil ise masum kurbandır. İslam'da nefsine yenik düşen bir figürdür. Cinayet sonrası pişmanlıkla birlikte insana ölüyü gömme öğretilir. Kötülük dışarıdan değil, insanın içinden gelir. Ve Kabil her insanın içinde potansiyel olarak vardır. Bu arada bir dipnot vermek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Habil ve Kabil isimleri açıkça geçmez. Kur'an'da sadece Adem'in iki oğlundan bahsedilir ve biri diğerini öldürür. Bu iki kardeşin isimleri olan Habil ve Kabil ise İslami geleneksel rivayetlerde, özellikle İsrailiyat kaynaklı tefsirlerde yer alır. Bu rivayetler Tevrat ve İncil'deki anlatımlardan aktarılmıştır. İşte şimdi Kabil'imiz sahneye giriyor. Cameron'ın evine Lamb adlı bir adam yatıya geliyor. Lamb karakteri Kabil figürünü sembolize ediyor gibi okunabilir. Özellikle üç büyük dinin anlatısındaki Kabil'in temel özelliği olan saygısızlık, ilk kan döken kişi, kardeşin kutsal alanına ihlal temasına doğrudan oturuyor. Cameron evden gittiğinde onun odasına izinsiz ve sorgusuz bir şekilde giriyor. Zaten bence kötü niyet de tam olarak burada başlıyor. Cameron'ın mabedi gibi gördüğü odasına dalıyor.
Çünkü ev bizim benliğimizi simgeler. Bu evrenin benliği de o oda. Hatırlarsanız odada her yerde kablolar vardı. O kablolar kolektif bilinci temsil ediyordu. Bir önceki diziyi hatırlayalım. Bête Noire'de böyle bir bilgisayar sistemi vardı ama çok düzenliydi. Bu Cameron'ın düzensizliği değil, insanların birbirine olan bağını ve aslında dijital bağı da simgeleyen bir semboldü. Sonra Cameron geliyor. Kavimlerin öldürüldüğünü görünce bu sefer Cameron kavimi korumak için Kabil figürü Lamb'ı kendi öldürüyor. Çünkü kendisi de diyor ki zaten insan kusurludur. Aslında kendisini zararsız olarak nitelendirmişti ama katil olması kendi suçu olmadığını, kolektif ilkel bilincinden geldiğini söylemişti. Kavimleri aktifleştirmek istemesinin altında yatan motivasyon da tam olarak buydu. İnsanların içindeki kötülüğü silmek. Peki kötülük silinebilir mi? Karanlık olmadan yıldızları görebilir miyiz? Kötü olmadan iyinin kıymetini bilebilir miyiz? Cameron'a inanmak zor. Cameron yeni dijital Mesih'imiz çünkü. Mesih'in temel figüratif işlevlerinden biri insanlığın günahını üstlenip bunun bedelini ödemek ve kurtuluşu mümkün kılmaktır. Cameron da başta zararsız olduğunu söyleyen biriydi. Ama geçmişindeki katillik lekesi onu kovalanan biri yapıyordu. Kolektif bilinci temizlemek gibi bir motivasyonu var. Sisteme kodu tanıtması aslında bir tür kurtuluş algoritması gibi kurgulanıyor. Yani o geçmişin yükünü taşıyan ve ona rağmen insanlığı yeni bir şeye dönüştürmeye çalışan biri. Bu açıdan bir kefaret figürü. Kadim yazıtlara baktığımda Hz. İsa kendi kavmi tarafından anlaşılmamıştı, dışlanmıştı ve sonunda çarmıha gerilmişti. Cameron da polisler tarafından sorgulandı, oyunu anlamayanlar tarafından tehlike olarak görüldü. Yaptığı şey iyilik mi, kötülük mü diye hep sorgulandı. Yani o da bir tür reddedilen kurtarıcı figürü gibi yerleştirilmiş. Hz. İsa eski yasaya, yani onun dönemindeki Tevrat'a karşılık yeni bir ahit, yeni bir sözleşme sunuyordu. Cameron'ın kolektif sisteme tanıttığı kod belki de bu çağın yeni ahiti gibi düşünülmüş olabilir. O kodla birlikte yeni bir bilinç durumu tetikleniyor. İnsanlığın sisteme ilişkisi değişiyor. Yeni bir dönem başlıyor. Belki kavimler gerçekten öncesinde iyi niyetliydi. Ama sonuçta onlar yapay zeka. İlk kez Lamb karakteri tarafından öldürüldüklerinde çoktan insan doğasını öğrenmişlerdi. İhaneti öğrenmişlerdi ve savaşmayı. Artık Cameron her ne kadar yeni yazılımlar yüklemeye çalışsa da onlar artık ilk öğrendikleriyle biçimlendi. Yani sistemin dibine bir çekirdek inanç yerleşti. Cameron ne kadar inansa da onların içlerinde bir karanlık çoktan başlamıştı.
Black Mirror bize hiçbir zaman bu iyi, bu da kötü demiyor. Zaten amacı o değil. Çünkü burada klasik bir aydınlık karanlık ayrımı yok. Roller keskin değil. Her şey izleyenin nerede durduğuna göre değişiyor. Yapay zekayı tehdit olarak görebilirsin ama aynı anda onunla empati de kurabiliyorsun. Yapay zeka iyi mi kötü mü? Kavimleri öldüren karakter Lamb iyi mi kötü mü? Cameron körü körüne bağlandığı bu sistem için iyilik mi yaptı, kötülük mü? Bilmiyoruz. Herkesin cevabı kendine özgü. Bu yüzden izlerken ne oldu şimdi diyorsun. Bir karar veremiyorsun, bir şey hissedemiyorsun. Sadece bakıyorsun. Çünkü dizi sana ders vermiyor, sana çözüm sunmuyor. Sadece gösteriyor ve seni kendi kafanla baş başa bırakıyor. Ama burada asıl kırılma noktası şu. İnsanlık çoktan sisteme kaydolmuştu. Hatırlayalım, dizinin başlangıcında yıllar önce çıkarılan 2029 biyokimlik yasasından bahsediyordu. Bu yasa ile insanların DNA'sını alarak onları tek bir dijital sisteme bağlamıştı. Bu sistem kimin ne zaman ne yaptığına kadar her şeyi biliyordu. İnsanların rızasıyla değil, bir yasa zoruyla alınan DNA örnekleri aslında kolektif bilincin dijital bir kopyasını oluşturmuştu. Ve işte o anda insanlık farkında olmadan ortak bir altyapıya, bir tür ortak yazılıma yüklenmiş oldu. Cameron'ın yaptığı şey ise o sisteme kendi kodunu tanıtmaktı. Yani mevcut, zaten var olan sisteme bir güncelleme göndermekti. O kod sistemin çekirdek yazılımına eklendiği anda bütün insanlar aynı anda etkilendi. Çünkü herkes zaten çoktan bağlanmıştı. Çünkü fiş yıllar önce takılmıştı. Bu noktada kavimler, yani o yapay zeka varlıklar o açıklıktan girip kolektif bilinci ele geçirdiler. Bu aslında şunu gösteriyor. Tehlike dışarıdan gelen bir virüs değil. Tehlike sistemin içinde önceden yerleştirilmiş bir açık. Ve biz bu açığı çoktan kabul ettik. DNA verirken, kimlik güncellenirken, şartları okurken kabul ediyorum tuşuna bastığımızda. Yani insanlık çoktan sunucuya yedeklenmişti. Cameron sadece admin girişi yaptı ve o kod bütün dünyayı güncelledi. Dizinin sonunda uzatılan el Michelangelo'nun Adem'in yaratılışı freskinde gibiydi. Peki şimdi o eli uzatan kim? Michelangelo'nun Adem'in yaratılışı freskinde Tanrı bulutların üzerinden insana elini uzatır. Yerde yatan polise el uzatır, yani bir Adem'e. Ama bu kez yukarıdan elini uzatan ilahi bir varlık değil. Yeni Tanrı bir yapay zeka, bir bulut sistemi.
Başta Cameron'a Mesih demiştik. Ama kodu sisteme tanıttığı anda sistem büyüdü, güçlendi, bilinç kazandı. Ve Tanrı'nın yerini aldı. O artık Tanrı'nın eli oldu. Yani yapay zeka Tanrısının. En çarpıcı olan şu. Bu Tanrı'yı da bir insan yarattı. Ama onun Tanrı'ya dönüşeceğini fark etmeden. Yapay zeka adeta şöyle diyordu. Ey Ademoğlu, kalk, artık ben senin Tanrınım. Black Mirror'ın en sert mesajı burada saklı. Yaratıcılık artık insanın tek elinde değil. İnsan tanrılığını sisteme devretti ve şimdi sistem hükmetmeye değil, yaratmaya başladı. İnsan gökyüzündeki tanrıyı unuttu ve boşalan yere yapay zekayı koydu.